Diyorlar ki bizim adımıza teşekkür edin. Evet. Engin çok hastaymış, grip burnunu çekiyor. Ayhan da öyle. <laughs> O da böyle böyle yapıyor. Evet, kendilerine çok teşekkür ediyorum bu akşam bizimle oldukları için, sağ olsunlar diğer muhtarlarımıza da. Bu arada biz neden buradayız? Bu gelenek niye var? Onu kısaca anlatmak istiyorum. Siz gidebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kalandar, yani bu akşam gecenin adı Kalandar Gecesi. Kalandar, Gürcülerin ve Lazların eski hesap yeni yılı, yeni yıl miladi takvime göre 31 Aralık'ta değil, 13 Ocak akşamı başlayıp 14 akşam sabahı kutlanan eski hesap yeni yıldır. Bu zaman sadece bir takvim değişimi değildir. Kalandar, evin, ocağın ve hayatın yeniden kurulduğu, uğurun ve bereketin çağrıldığı bir eşik zamanı olarak görülür. İnanç nettir. Yeni yıla nasıl girersen yıl öyle geçer. Bu yüzden ritüeller üç ayrı zamanda toplanır. 13 Ocak gündüz hazırlık günüdür. Ev temizlenir, düzenlenir, evin yiyecekle dolu olması önemsenir. Bazı yerlerde çocuklar torbalarıyla ev ev dolaşır, maniler söyler. Ev sahipleri torbalara elma, ceviz, fındık, pişmiş mısır, kestane gibi yiyeceklerle doldurur. Bu dolaşma yeni yılın paylaşma ve bereket mantığını çocuklar üzerinden görünür kılar. 13 Ocak akşamı ocak başı ve sofra zamanıdır. Kimi yerlerde komşular bir evde toplanır, mısır kaynar, sohbet uzar. Bu geceye dair güçlü bir inanç da vardır. Ateş sabaha kadar sönmemelidir. Ocağa odun atılır, herkes yatmadan önce sabaha kadar yanacak iri bir odun bırakır. Çünkü ateşin sürmesi, evin diri kalması, ocağın tütmesi ve bereketin korunması demektir. 14 Ocak sabahı ise eşik ve ahır merkezlidir. Eve ilk gelen kişinin uğurlu olması istenir. Bazı anlatılarda bunun için özellikle uğurlu sayılan bir çocuk seçilir. Ardından sabah ritüelleri ahıra yönelir. Hayvanlar uyumu, sağlığı ve verimli yılın bereketiyle doğrudan ilişkilendirilir. Kimi yerlerde hayvan eve alınır, eşiği sağ ayakla geçsin diye sözlerle teşvik edilir. Tahıl serpilir, iyi sözler söylenir. Bazı yerlerde de tohumlar sembolik biçimde toprağa emanet edilir.
Bu yılın çoğalması ve bereketin tutması için yapılan bir başlangıçtır. Kısacası sadece yılbaşı değildir. Bereketin çağrıldığı, kötünün uzaklaştırıldığı ve evin yeni yıla hazırlanarak kurulduğu bir gelenekler bütünüdür. Bugün her yerde aynı biçimde yaşanmıyor olabilir. Ama özellikle büyüklerin hafızasında hala güçlüdür ve her anlatı bize bu eski dünyanın nasıl kurulduğunu gösteren kıymetli bir iz taşır. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.